Tanrı bir yüreği dirilttiğinde gerçek alçak gönüllülüğü getirir. Yüreği yeniden canlandırırken Tanrı halkının günahlarını yargılar ve onları tövbeye çağırır. Duyduğum bir hikaye geliyor aklıma. Bu kardeşin anlattığına göre onun yüreğindeki canlanma kendisini alçalttığında ve cesaret gösterip bir yargıcın ofisini aradığında başlamış. Yıllar önce bir federal mahkeme duruşmasında tanık olmuş ve tüm gerçeği söylememiş. Tanrı yüreğine konuşup bu günahını fark etmesini sağlamış. Hapse girebileceğini bilmesine rağmen bunu düzeltmek zorundaymış. Yaklaşık bir yıl bekledikten sonra her iki tarafında davayı yeniden açmak istemediği haberini almış. Yasal olarak özgür bir adam olduğuna sevinmiş. Ama gerçek özgürlüğü kendisini alçalttığında ve Tanrı'ya evet dediğinde tatmış. Belki de hayatınızda alçak gönüllülük gerektiren bir durum vardır. Özdeyişler 29. bölüm 23. ayetteki şu sözleri hatırlayın. Kibir insanı küçük düşürür. Alçak gönüllülükse onur kazandırır.